Merhaba sevgili Kova ve Yükselen Kovalar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Eylül iki bin yirmi beş aylık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir enerji alanınız var ve nasıl bir olasılıklar alanınız var. Bunları okumaya, öngörmeye çalışacağız. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. E, birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. <clears throat> Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım şimdi sizler için Eylül nasıl bir hikaye ile açılış yapıyor. Kova ve, kova ve yükselen kovalar. Eylül iki bin yirmi beş. Kova ve yükselen kovalar, şimdi şöyle Eylül iki bin yirmi beş bir şeyler var kafanızın içinde sizi, aklınızı kurcalayan, fakat henüz o konu her neyse bu her birimiz için e, farklı olabilir. E, her birimiz için e, farklı alanda olabilir. E, o sorunun cevabı için henüz e, açıklık getirilme zamanı gelmemiş. Aklımızı kurcalayan o soru ya da o konu her neyse e, açıklığa kavuşabilmesi için e, biraz daha zamana ihtiyacı var ve o e, giz perdesi diyebilir miyiz? Belki diyebiliriz. İşte o perde Eylül ayında biraz daha e, kendisini hissettirecek ve e, hatta şöyle yani e, belki de e, bir şekilde merak etmememiz gerektiği işaretleri bile bize verilebilir. Diyebilirsiniz ki nasıl mistik bir konuşma oldu ya da gizemli bir konuşma oldu şimdi bu, ama akışınızda bu var. E, bunun haricinde kova ve yükselen kovalar e, genel olarak genel olarak maddi ya da manevi sağlam tarafta olduğunuzu ve kendinizi e, güvende hissettiğiniz bir zaman dilimi olduğunu da aynı zamanda ailenizle bağlarınız ve o bağların kuvvet, e, o bağların e, giderek kuvvetlendiğini de fark edebilirsiniz. E, ve şöyle herhangi bir konuda bir adım atmak ya da bir, bir şeyler yapmak istediğinizde e, sistem tarafından yani evrensel olarak desteklendiğinizi de fark edebilirsiniz. E, değişim ya da değişiklik düşünenler de var aramızda, kova ve yükselen kovalar. E, bu belki ev değişikliği olabilir, belki şehir değişikliği olabilir ama Ee, şöyle ki e, birebir e, birebir e, bunu ancak e, işte haritalarınızdan e, görebilirsiniz. Hatırlatıyorum, buradaki okuma e, şeydir, e, genel ve kolektiftir. Sadece bir tane fazladan kart almak istiyorum sizler için buraya. Çünkü bazılarınız yurt dışı bile e, düşünüyor olabilir. O yüzden öyle bir duraksadım. Çünkü demek ki akışınızda, kolektifin akışında böyle bir e, akış da vardı. Bu değişim için e, ev değişimi dediğim gibi, işte e, taşınma, şehir değişimi, belki ülke değişimi, e, uzun zamandan beri planladığınız, bunun için belki de emek verdiniz ve bazı sabırlar e, işte gösterdiniz. Bununla ilgili de şimdi bu Eylül ayında size geri dönüşler gelmeye başlayabilir. E, bir takım e, nasıl desem konular açılmaya başlayabilir ve siz kararınızda kararınızı vermekte daha da netleşebilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar. Ee, ve geliyoruz tutulma koridoruna. Biliyorsunuz ki yedi Eylül'de bir ay tutulmamız var ve koridora, tutulma koridoruna girmiş oluyoruz. yirmi bir Eylül'de güneş tutulması ile o koridordan çıkıyoruz. Bu ay tutulması, yani koridora giriş anı sizlerin ikinci evinde, yani E, para evinizde, değerler ve özdeğerler evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada e, size e, ben de merak ediyorum tabii ki e, tarot olarak nasıl bir akış verecek, ama bireysel olarak da e, haritalarınızı okutabilirsiniz ve e, etkilerini e, ya da artılarını daha e, iyi bir şekilde hayatınıza almayı deneyimleyebilirsiniz. Dönüyoruz biz e, açılımımıza. yedi Eylül'deki ay tutulması kova ve yükselen kovalar için nasıl bir e, duruma e, ışık tutuyor, neye projeksiyon yapıyor, nasıl bir akış var, nasıl bir alan var. Kova ve yükselen kovalar. Kova ve yükselen kovalar, bu ay tutulmasında aslında e, size e, şöyle bir durum söz konusu.
Belki ilişkiler açılımında çıkacak ama kolektifin akışına göre söylüyorum. Bu ay tutulması evet ikinci evinizde. E, fakat burada değer ve öz değerlerde, yani kendinizle ilgili kendinize vermiş olduğunuz değerlerde bazı şeylere ışık tutacak ve e, burada belki de herkesi çok düşünüyorken en çok kendinizi ihmal ettiğinizi ve e, kendinizi korumadığınızı ve kendinizi bazı ihanetlere açık bırakmış olabileceğinizi fark edebilirsiniz. E, bu iyi bir haber e, mi? Evet, sizin için iyi bir haber çünkü buradan bir toparlanma var ve bakın e, Magus geldi. E, hemen e, hemen kendinizi ele alıyorsunuz ve hemen kendinizi sil baştan yeniden ortaya koymak, o değer ve öz değeri önce kendiniz için güçlü bir şekilde ortaya e, koymak ve kendinizi yeniden e, yapılandırmak gibi e, bir takım girişimleriniz olacak. E, parasal açıdan, parasal açıdan e, kazanımlarınız önünüze gelecek ama aynı zamanda da o parasal açıdan kazanımlarınızı e, e, önünüze getirebilmek ve bunları yaşam düzlemlerinize alabilmek için enerjinizi yenilemiş olduğunuz, kendinizi ortaya koyma enerjinizi e, çok güçlü bir şekilde çalıştırıyorsunuz. Bu tutulma enerjisi ile e, beraber sizin için bir dönüşüm söz konusu. O dönüşüme direnmemek lazım çünkü e, o zaten e, kova ve yükselen kovalar Plüton'un size sizin burcunuza girmesiyle o dönüşüm zaten başladı. Ona direnmememiz gerekiyor ve e, her an o dönüşümü, dönüşüm sürecini hatırlamamız gerekiyor ki bu ay tutulmasında aslında o dönüşümde ne kadar çok desteklendiğimizi fark edebiliriz. E, hayatlarımızda hiçbir şey eskisi gibi olmadığını ya da olmamaya başladığını ya da e, olmamaya başladığını görebiliriz. Artık olmayacağını idrak ettiğimizi de fark edebiliriz. Kısacası kova ve yükselen kovalar hayatımız her yönü ile değiştiğini, değişmeye başladığını, buna göre işte o ikinci evimizde en başta de, kendi öz değerlerimiz ve daha sonra değerlerimiz, bunları da sürekli göz önünde bulundurmamız gerektiğini, e, düşündüğümüz, dışarıdan düşündüğümüz herkes kadar bizlerin de bir o kadar kendimiz için kıymetli ve değerli olduğumuzu da hep hatırlamamız gerekiyor. E, ve e, bu değere göre işte buraya bu tutulma bize bunu verdi. Biz kendimize e, e, vermiş olduğumuz o değerle, hatırladığımız o öz değerimizle bu tutulmada da dünya bize, yani tutulma ile beraber dünya bize bir ayna tutacak ve o aynada bize o değeri e, bütün ihtişamı ile gösterecek ve tabii ki de bu da ne getirecek neticesinde? E, elbette ki e, manevi değerin e, dünyanın bize tutmuş olduğu ayna ile vermiş olduğu yansıma ile beraber e, maddi e, değere dönüşmesini bu tutulma bize gösterecek. Bence çok güzel. Biraz karışık anlatmış olsam bile sevgili Kova ve yükselen kovalar, e, buraya yeniden dönüp burasını dinleyebilirsiniz. Ve şimdi e, normal açılımımızla biz devam edelim. <clears throat> İş, kariyer ve para alanında nasıl bir akışınız var? Eylül iki bin yirmi beş. İş ve kariyer konusunda bazı gelişmeler var ya da e, işte e, o gelişmeler e, bir anda hızlanacak ve belki de ya sekiz hafta önceden beklediğiniz bir gelişme önünüze geliyor ya da e, bu Eylül ayından itibaren, yani e, sekizli bir vakitte iş ve kariyer alanınızla ilgili çok hızlı gelişmeler olacak ve sizin e, aynı hızda buna reaksiyon vermeniz gerekiyor. Ee, bazı şeylerde belki de e, bu en başta genel kolektif e, enerji alanı ile de kaynaklı olabilir. E, kendinizde bazen enerji noksanlığı hissediyorsunuz, hissedebilirsiniz. Herhangi bir şey yapma isteğiniz yok. E, bulunduğunuz ortamdan ayrılma isteği çok güçlü bir şekilde e, çalışıyor. İş ve kariyer alanında belki de ayrılık kararı aldınız mevcut bulunduğunuz yerde. E, belki de bunu bekletiyorsunuz. O yüzden de bakın, yani bu kararsızlık ya da işte e, tabii bu kararsızlık ya da bu karar vermeme olayı e, sizin enerjinizi aslında israf etmenize sebep oluyor. Şimdi burada e, Totta, e, Tot Tarot da size diyor ki sevgili Kova ve yükselen kovalar, önce Önce bir düşünce yapını bir toparla. Önce serin, sepserin bir şekilde düşün. Hedefini gözünün önüne koy ve o hedefe hangi yoldan gideceğine karar ver. Ve işte o zaman Ancak o şekilde o kararsızlığını yenebilirsin. Bir tane daha kart almak istiyorum çünkü e, burada e, bir sonuç alamadım ben akıştan. Bir kart daha almak istiyorum ve e, bunu başarabilecek misin? Bunu görmek istiyorum. Kova ve yükselen kovalar. Evet, kova ve yükselen kovalar. Ancak bu şekilde bu başı, başı, başarısızlık değil. Bu kararsızlığı bu şekilde yeniyorsun ve nihayet hedeflediğin ve sahip olmak istediğin yere doğru ne için mücadele ettiysen ya da ne için mücadele mücadele ederek neyi elde etmek istiyorsan buna ulaşmanın yolları sana açılıyor. İş, kariyer ve e, para açısından. Ve şimdi bakalım bireysel olarak ilişkiler, ilişkilerinizde nasıl bir akışınız var? Kova ve yükselen kovalar. Eğer bir partnerlik içindeyseniz partnerliğinizi, e, birlikteliğinizi korumaya çalışıyorsunuz. E, bir noktada da başarılısınız. Ancak e, burada yine e, bazı işte e, depresif durumlarınız ortaya çıkabilir ve o depresif durumlarınızı artık öteleyemezsiniz. E, bunlarla beraber e, yürümek, e, yani daha doğrusu şöyle, bir aydınlık yola çıkmak istiyorsanız bunlarla yüzleşmeniz ve e, nereye varmak istediğinizin kararını vermeniz gerekiyor. Güzel haber şu ki bu kararı veriyorsunuz, o adımı atıyorsunuz ve belki de o aydınlığa doğru partnerinizle beraber yol alıyorsunuz. Evet, bir tamamlanma da söz konusu. Mevcut partnerlik içerisinde bir tamamlanma söz konusu. Ee, ve e, şöyle ki e, o tamamlanma size vaat ediliyor. Yeter ki e, aceleci davranıp acele, yeter ki aceleci davranıp hedefinizden başka bir şey ya da başka birisi sizi şaşırtmasın. Çünkü böyle de bir olasılık var. Çünkü siz kendinizi birisinin fikrine, birisinin fikri için kendinizi öteleyebiliyorsunuz. Hani ilk başta dedik ya, kendinize ihanet etme e, potansiyeliniz var.
E burada da biraz, çok az, çok az e, bir sağlıklı bencilliğinizi çalıştırmanız gerekiyor. E, önce kendiniz iyi olmanız gerekiyor ki işte e, kime ulaşmak istiyorsanız ona daha faydalı olabilirsiniz. Eğer bir partnerlik içinde değilseniz yine burada size bir tamamlanma vaat ediliyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Yeter ki içinizde taşımış olduğunuz korkularınızı karşınıza getirin ve yeter ki yürümek istediğiniz yolu şu anda göremezseniz bile içgüdülerinize güvenerek o adımı atın. Yeter ki sağınızdan solunuzdan dost ya da düşman e, size her ne söyleniyorsa bunları bir an bir tarafa bırakıp sadece kendi sesinizi dinleyin. Size de o tamamlanma, o partner, o da e, size vaat ediliyor. İşte böyle bir akışınız var e, Eylül'de. Bir de bakalım kapılar ne söyleyecek sizin için kova ve yükselen kovalar. Hangi kapılar sizler için açık olacak veya hangi kapıların önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz? Öngörmeye çalışalım. Bu fırlamak istedi. Bu da destenin size mesajı. Önce destenin mesajını açalım. Burada size Magus gelmişti. Tutulma açılımında. Ve kapılar da e, bu e, bunu teyit ediyor. Kendinizi ortaya koyma, kendinizi bütün yeteneklerinizle ben varım deme, bütün değer ve özdeğerlerinizle, bütün yeteneklerinizle kendinizi ön plana çıkarma akışı ve kapıları sizler için açık. Bir saniye lütfen. Aşk ve sevgi kapıları sizler için açık. Kova ve yükselen kovalar. Ee, dediğimiz gibi. Yeter ki, yeter ki size ait olmayan kapılarda enerjinizi boşa harcamayın. Enerjinizi kendinize harcayın ve e, olacak şeyler için harcayın. Vermiş olduğunuz bütün emeklerin nihayet geri dönüşünü almaya başlayacağınız bir zaman e, sizin için. Demek ki Plüton, Plüton e, sizi korkutmasın. Belki de Plüton'la güzel bir şekilde uyum içinde E, evet, zorlanabiliriz ama e, yine de uyum içinde e, dönüşerek adımlarımızı atıyor ve e, bundan e, dolayı da e, hediyelerimizi, armağanlarımızı e, alıyoruz diyebilirim kova ve yükselen kovalar. İşte böyle bir akışınız vardı, kısa ve öz. Umuyorum ki beğendiniz ve umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden her ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videolarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.